Götünü sikeyim demiş. Banlanmış. Niye susun la? Lo bayram şekeri yarrami iyi. Yarak boksik amınıza koyayım. Turnuva B D K ne ya? Alıcın sik beni. Net götünü sikeyim. Abi bir daha küfür yazmayayım. Yine götümü sik yazacaktım. Götünü sikeyim yazmışım. Zaten sab olacağım. Ne olur kaldır bana. Faruk sen bir tıksın ya.
Tamam.
Sen bir tık böyle bir kaybolmuş bir insansın. O yüzden senin banını kaldırmıyorum. Sana decline'ı koydum. Ne bu? Cem. Ne yaptığımı hatırlamıyorum ama kusura bakma, açarsanız sevinirim. Kaldıralım kardeşim. Zaten gözükmüyor burada da. Yıllardır takip ediyorum. Kötü bir şey yazmış olan modlardan biriyle tartışma olmuş ama Ferit'i seviyorum. Bir daha tartışmam kimseye. Hemen kaldırdık kardeşim. Haksız banladım. Banlandım. En son yazdığımın sebebini bilmiyorsunuz. Hmm. Tamam, kaldırdım. Ee, chat'in gazına geldik. Şeytana uyduk. <laughs> Rica etsem banımı kaldırır mısınız? Tamam, sıkıntı yok gençler. Problem değil. Ee, Faceit'te uzat hemen imkansız ama on beş olmuş olmuyor. Faceit bu yayını kapattılar. Oç Sami. Yani kaldırıyorum ama bir daha yapılırsa gerçekten bu isimleri takip alıyoruz. Uzun yıllar banlayayım. Açtık abi. Ferit abi ya da moderatörler, ben chatten arkadaşım Berkan'a söylediğim için banlandım, hata anladım. Anasını sikeyim, Berkan neredesin? Tamam, seni, seni de kaldırdık. Ankara Gücü adamın amına koyar. <laughs> Ananı siksin Ankara Gücü. Bu ne abi? Valla mesajları gördüm ve utandım şu an. Ferit en çok izlediğim yayıncı. Ben de aşırı fanatik taraftarım. Yıllar önce bir muhabbete muhabbet geçmişti. Bu küfür ettiğim konuyla ilgili yapmışız bir hata diyeceğim. Ama bir kez de sövmemişim. Şuna bak, yapmışım birkaç hata. Affedin modlar. Affet Vıtıcın. Tamam, kaldırdık. <laughs> Ankara Gücü fanı olup Valorant hesabı satılır mısın? Reis yaptık bir hata, bilmiyordum ban sebebi. Nasıl bilmiyordu amına koyayım? Valorant hesabı satılır. Burası şeyin pazar yeri mi amına koyayım? Açtım bana, bir daha yapma. Sen sen bir anar yani. <laughs> Tüm chat'i çıldırtmıştı. Sinirlenip söyledim. Tamam. Aha, spoiler vermiş. Sayın moderatörüm, cahillik edip ayrılmayan spoiler verdiğim için maalesef banlandım. Yaklaşık bir sene oldu. Yaptığım hata nedeniyle çok çok özür dilerim. Toksik bir kullanıcı değilimdir. Chat'e çok uz- yazan bir insan değilimdir. Uygun görüp bana kaldırırsınız. Karşısında... Ha, tamam lan adam. Adam gayet... Oo, kardeşim.
Sana sana özel bardak. Bak önüne bak.
Eyvallah eyvallah. Geliyorum. Ama ben zaten geliyorum oraya.
Önü.
Bu çayı aşağı götür.
Şu an mı geliyorsun?
Kapatıyorum. Aynen, kapatıp geleceğim zaten.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şuna ne diyorsun?
Çok güzel. Oo, Nvidia ver lan. Ver ver içeyim ya.
O yüzden verdim.
Ver içeyim. Eyvallah kardeşim.
Kolay gelsin, iyi yayınlar. Afiyet olsun.
Dota, Dora Ota Çesmi. Abi çağrıyı karım yapmak istiyorum, serbest mi? Abi yaklaşık bir senedir banlıyım. Yani çok ağır bir şey yaptıysam özür dilerim de kurban olayım. A- Tamam. Özür dilemiş. Açtık. Ananı sikam. Yarrak. Mal. Açsana lan ne olur lan bir kere lan. Reddet. Kaybolmuş bir arkadaş. Açmıyoruz bunu. Hoş geldin Büşra. Tavuk Dünyası, S G G, O, Asasat. Neyse ki ayrı amına koydumun çocuğu bak. Yapmışız bir çocukluk. iki sene önceydi abi. iki bin on sekiz. Harbi iki sene önceymiş. Kaldırdım. Çok değişik kafalar. Ee, şu anda sohbette zaman aşımındasınız. Ee, Sesmani T R. Ne yapmış bu? Çocuk ne yapmış ya? Okan banlamış. A yazmış sonra. Kaldırdım bu çocuğun banını ya. Esat S S G G dört aydır Esat. Oo. Mithrain Donator ya. Miraç Çakır benim için önemli birine minik bir jest yapmak istedim. Yayınlarını seviyor. Irmak'a selam gönderir misin? Yayınlar dilerim. Irmak'a selamlar. Çok teşekkürler. Mesela Lipsik sikti attı. Abi kardeş dost neden ban yedim ki? Harbi çocuk niye ban yemiş? Burak. Sen banlamışsın.
Ee,
Abi chatte Ter Stegen sattı diyenler var. Şu defansa baksanıza amına koyayım. Ter Stegen sattı diyen net amputedir. Bu arada defansın tamamen hatası. Messi abi Leipzig sikti, at, sikti attı demiş. Sonra da sen banlamışsın çocuğu. Ama bir elli dokuzda banlamışsın.
Abi bu, bu bu adam başka chatte bir şey yazdı.
Heh.
Hatırlıyorum. Başka chatte bir şey yaptı.
Öyle mi?
Ondan banladım bu adamı.
Ne yaptı?
Vallahi on, yoksa durduk yere sıfır bir elli dokuzda niye banlayayım abi? Hiç hatırlamıyorum ama bir şey yaptı.
Harbiden. Bir şey yapmış bu. Ne diyorsun? Kaldırayım mı?
Çok ters bir şey yaptı. Hayır ya kaldır da yani ama banladıysan bir sebebi vardır yani.
Sen söyle.
Bir, bir kanalda bir şey açsana abi yani aç da bir merak ettim ne yaptı. Çok söylesin mi?
Al kaldırdım. Malsın oğlum sen, bin dolar bende olacak. Yapma mal. Piç. Ben bunları Vıtıcına demedim. Sadece dalgasına yazdım. Bunları Vıtıcına alıp. Aynen kime yazdı? Ortaya mı atıyorsun amına koyayım? Evrene mesaj yolladım. Neyse açtık ya.
Bu ne? Abi ben neden banlandım, hiçbir şey yapmadım. Tamam açtık. Oğlum ne çok var amına koyayım. Şükrü yarrağımı yesin. Şuko da yarrağımı. <laughs> Şuko'ya da yarrağımı ye demezsin yazmış bir de. <laughs> Of.
Aç aç.
Ay. Yıl iki bin on üç falandı. Veledim o zamanlar tabi. Liseden geldim eve baktım Ferit açık. O zamanlar LoL'den tanıyoruz. Başka oyun bilmiyoruz zaten. Sanırım hocama sinirlenmiştim. Küfür ettim sanırım. Ağır olanlardan ban kaldırmayı o yüzden istiyorum. Kaldırdım kardeşim. Niye banlandığımı bile bilmiyorum. G G good game iyi oyun yazdığım için banlanmışım. Lütfen açın. Kazandık lan helal. Hyperclap Poxide. Niye korktunuz amına koyayım? G G Riddick banlamış.
Riddick. Nerenin uçağı bu?
Ee, abi şöyle ki bir dönem e, Valorant maçlarında şey e, B B L'in maçlarında e, maç bitmeden şey yazıyorlardı ya G G sen çok uyarmıştın yazmayın bak falan diye.
Evet.
Onlardan biri bu arkadaş.
Olsun perma atma ya. Buna da perma atılmaz. Oha Riddick yani. Timeout atarsın. Ne bileyim bir hafta
Arnoz ya dümdüz.
Aha, ama abi çok sövmüştün ama o yüzden biz de çat çat yapıştırmıştık.
timeout at amına koyayım. Hayır hayır olsun. Bu tarz şeylere genelde perma atmayın abi. Kaç önce ben yedim merak ediyorum. Reis kaldırdı chat'i görekla. Vallahi ne yazdığımı bile hatırlamıyorum ama bayağıdır severek izliyorum. Açtım abi. Valorant Beta sürümündeyken K vardı fazlalık, onun için isteyen yazsın demiştim. Ban yedim. Yardımcı olsun. Arkadaşlar elimde iki K var. İlgilenen devam. Okan gene uçak kaldırmış burada. Gereksiz. Zamanda boş yapmışım. Aga özür dilerim kaldırmışsınız. Aptal Ferit bay bay. Kaldırdım abi. Beleş bıçak neresi? Ee, bana mı açar mısınız? Niye numara yazıyorsun ki kral? Şubat'ta banlanmış.
Yani bu, bu mesela tehlikeli adam, anladın mı? Bu sıkıntılı bir adam.
Evet tehlike. Açtım ama Şubat'tan beri herhalde
Umarım akıllanmışlar. Bu tehlikeli bir adam yani.
akıllanmıştır. Pek sen sonra yalan siktir git. Beyler hayırlı işler. Yazdıklarımda bir problem göremiyorum. Banımın kaldırılmasını talep ediyorum. Eğer siz bir problem görüyorsanız açıklarsanız sevinirim. E bu ne baba? Ben bir problem görüyorum. S G yazmışsın ama açtık, neyse sıkıntı yok. Çekler sizden bir rica edeceğim ama abi yayınlarından mahrum olmak istemiyorum. Beni bir takip edebilir misiniz? elli takipçi Allah'ım. Buradan sohbet modunda izleyenlerin amına koyayım demiş. <laughs> Kolay gelsin usta. Gayet saçma bir sebepten perma ban yemişim. En fazla timeout verilebilirdi amına koyayım dediğimiz için ban yemiştim. Abone modundayken yazmıştım. Kaldırırsınız <laughs> sevinirim.
Abi bana laf gelmiş demin.
Kaldırdım.
Adam Valorant K, K- Valorant K satış yapmaya çalışmış.
Ne?
Ban yemiş. Valorant K diye bir şey yok ki.
Nasıl yani?
Valorant Key diye bir şey yok abi. Adam bayağı hesap satmaya çalışmış orada. Sana Valorant Key diye yutturdu da demin.
Bana yutturdu mu?
Evet.
Ne olacak oğlum? Bir daha banlarız bir, öyle bir şey yaparsan.
Bir daha banlarız. Ama yani yoruyorlar.
Yani affetmek kötü bir şey mi?
Bu adam niye ban yemiş ya?
Kaybolmuş bir çocuk değil bence o yani. Kazanabiliriz hala.
Abi seni yine kandırarak açtırdı ama banını.
Tamam, bir daha banla Okan.
Verimli bir konuşmaydı.
Bu niye ban yemiş? Ego Manisa.
Zımba zımba Sami'ye kes demiş. Cenk de hemen banlamış. Adam mı öldürdü?
Kafasına vurmuş.
<laughs> Adam mı öldürdük demiş. <laughs> Doğru diyor çocuk şimdi yani. La göt arkadaşımı niye banladın? Banını aç sikmeyeyim ben. <laughs> Abi trolle yazdım, banladılar, çok zaman geçti ya. Ya amına koyayım ya, inanılmaz. Sikmeyeyim. A S Hüseyin hoş geldin. Çocuğu sevdim.
Ya bu, bu...
Açtık bu çocuğu ya.
Uğraşalım yine, hadi biz uğraşalım.
Yaşım çok küçüktü. Göremiyorum ki neden banlamış. Kral ne için ban yedim bilmiyorum. Rauf mal yazdığın için galiba, açarsanız sevinirim sana. Var net Rauf ne mal amına koyayım. E baba ama iki bin <laughs>
O yaşım çok küçük yazan çocuk iki bin on dokuzda ban yemiş abi. Bir yıl büyümüş. Haberin olsun, ben söyleyeyim de yani.
Oğlum belki bir senede bir sürü olay yaşadı yani hayatında. Bir sürü şeyler yaşadı ve şey oldu, olgunlaştı yani, olabilir. Bir senede neler oluyor? Şimdi bu çocuk da haklı bir ban yemiş. Ee, ama bir sene önce çok zaman olmuş. Açıyorum. Maymun oldu amına koyayım, götümü sik.
Çok kişi uğraşıyor.
Abi götümü sik demişim, banlamışsınız ya. <laughs>
Doğru. Doğru.
Haklı. Çağrı ban.
Benim götü veremem banlanmaz.
Ünlem kaç santim? Oç Sami. Bir daha yapmayacağım. <laughs> Gülücük. Bir daha yapmayacağım. İki nokta üst üste D. Açtım. Ya bu ne? Gerçekten yazıldığı için pişmanım. Bir daha böyle şeyler olmaz. Teşekkürler. Açtım abi.
Ya şunları nasıl açarsın ya? Şu itleri nasıl
Abi
Pişmanım diyor abi.
açarsın ya?
Ne olacak ki?
Abi ne pişmanlığı ya? Öyle bir pişmanlık mı var ya?
Ben harbiden niye böyle bir şey oldum? Melek oldum amına koyayım.
Öyle na-, nasıl açarsın ya onu?
Açık dursun, bir daha yapmaz ya. Buradan Kemal'im ben amk.
İyi tamam da yani.
Çok uzun zaman önce aptalca bir yazımdan banlanmışım. Özür dilerim, açabilirsiniz. Sevinirim. Ama ya özür diliyorlar, anladın mı?
E?
Ya nasıl yani e?
Özür dilesin istediği kadar. Adam Ceren orospu yazmış yani. Ceren kim bilmiyorum ama niye yazıyor?
Abi yani yapmış bir hata ya çocuk. Yakışıklı yaklaş yak, yakışıklı ne? Yaklaşık bir iki senedir banlıyım.
İyi.
Sanırım espri yaparken küfür kullanmıştım. Ferit'e değildi aslında ama öyle anlaşıldı. Kaldırırsanız sevinirim. Okey baba. Satılık Valorant bulunur ucuza. Abi gerçekten bilmiyordum. Abone de olacağım ama banım var. Bir kerelik mazur gör bu kardeşini seviyorsun. Bak çocuk abone olacakmış. Hemen kaldıralım.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Excuse'a bak. Bilmiyordum ne? Nasıl bilmiyor? Chat'te satış yapamayacağını bilmiyor mu?
Afiyet olsun abi.
Ya abi. <laughs> Melek oldu adam ya.
Banlı açıldı.
Ya üf.
Ama çocuk abone olacak Burak.
Nere hangi chat'e giderse gitsin abi satış yapamaz mı?
Burak abone kazandık abi.
Abi abon tamam ya al. Al bütün paralar senin olsun al.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sen salak mısın? Niye bu kadar kinlendin insanlara amına koyayım? Ne olacak ya? Bir daha oğlum bir daha banlarsın.
Abi ya adam çok bir dakika. Hayır tamam ama çok saçma excuse'lar yani adam bilmiyordum ne demek lan?
Ya aga.
Nasıl olabilir ya?
Abicim.
Satış yapmak. Hah.
Moderatör olunca siz niye böyle şey yapıyorsunuz? Herkesi banlayalım kafasına giriyorsunuz.
Ne yap Herkesi banlamıyorum.
Şey mi amaç amına koyayım?
Hak etti, ban yemiş.
Herkesi banlayalım, temizleyelim, bir daha uğraşmayalım.
Ya şu banların hiçbirini biz atmamıştı mesela zaten.
Bir daha banlayın abi. Bir daha banlayın. Bir şey hareket edince bir daha banlayın.
Tamam abi, tamam bir daha banlayalım.
Ayıp oluyor Ferit.
Tamam.
Sikerim belanı ha Ferit yazmış. Tarihine bakarsanız en sonki genel af gelmişti. Bug'dan dolayı banım kalkmamış, kaldırırsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Haklı çocuk. iki bin on sekiz. Kaldırdım abi. Mal piç amına koyayım. Asas tas tas. Chatten birine sövüyordum. Modlar yayıncıya küfür ettiğimi düşünüp banladı. Banımı açarsanız sevinirim. Açtım abi.
Kalp.
Oluyor. Ananı sikeyim yazmış. Ne Emirhan? Küfür var ama şahsa değil. O anki muhabbet <laughs> gereği yazılmıştır. Açarsınız banımı sevinirim. Açtım abi.
Allah'ım.
<laughs> Ya iki bin on dokuzda çocuk ortaya ananı sikeyim yazmış. Anladın mı? Harbiden belki de olaya ananı sikeyim demiş yani Burak.
<chuckles> Abi. Tamam gel kardeşim gel sen de gel.
Donk.
Gel bütün orospu çocuklarını alalım içeri gel.
Turnuva ne zaman Japo? Bak çocuk turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman Japo yazmış. Lan amcıklar turnuva ne zaman diyoruz burada yarım saattir canım. <laughs>
Dayanamamış artık adam en son.
Vallahi yıllar önceki P U B G turnuvasıydı. Harbiden iki bin on yedi ya. Herhalde hatırlamıyorum. Yıllardır banlı izliyorum. Garip bir his.
Bir dakika, iki bin on yedi değil. Banlanma zamanı iki bin on dokuz.
iki bin on yedi işte ya.
Yok üstte banlanma zamanı yazıyor bak nick'in sağında.
Orası yanlış sanırım. Orası yanlış olabilir.
Yanlış mı orası?
Evet, bug'lı.
Yanlış bura.
Baksana saati falan da yanlış.
Ha okey o zaman tamam.
Burada sinirlenmiştim. Haksız bir sinirlenme gençliğime verin. Ha bu arada yıllardır istikrarlı bir şekilde banlayıp kaldırsın. Abi bu çocuk bak net hak ediyor ban kaldırılmasını.
Tamam. Bu, bu kaldırılabilir tabii. iki bin on yedi ta.
Abi power trip yaşayan insanlara modluk vermemek lazım ya. Aha.
Let's go. Bunu açarsan, bak bunu açarsan gerçekten konuşmam.
<laughs>
Bu adam o kadar rahatsız bir herif ki.
Ama bak bir çocuk ne yazmış ona bir okuyalım mı? Bak çocuk bir dakika, çocuk bir neden nedenini okuyalım mı çocuğun? Burak ile bak Burak ile gereksiz bir tartışmaya girdiğimiz için banlandım.
Abi delirmiştim ben o gün ya.
Benim de hatalı olduğum noktalar var. Banım kaldırılırsa çok sevinirim. Saygılarımla iyi çalışmalar dilerim. Bak ne kadar düzgün.
Ben bu adama
Hah söyle.
ben bu adamı otuz kere uyardım. Bak yukarı bak, dört kere beni teklemiş. dört kere konuşmuşum adamla. otuz kere uyardım. Dedim ki yapma bak.
Olay ne? Aranızda geçen olay ne?
Tam olarak bak. Orada yazıyor bak. Bana yazdığı cevapları an söyle. Ben hatırlamıyorum ne dedim o zamanlar da.
Burak hem oynayamıyor hem de triplerde amına koyayım. Burak katletti maçı. As as as. Sinirini benden çıkarma, sal beni. Ne hakaret ediyorsun birader? Ağzını topla, terbiyeli ol. Ben laf söylemedim, kötü oynuyorsun dedim. Ayrıca Burak'ı çıkart yayından demedim. Burak'ı sal dedim. Yani üstüne gitme adam kötü anlamında kompleksi misin?
Yalan söylüyor.
Oku chat geçmişim, bir tane hareket bulamazsın ama
Tamam bak buralar hiç sıkıntı değil. Buralar geçiyor zaten. Buralarda okey.
şu çay dökülme anı kremi o nasıl bir tutamak kanalsı?
Tamam bitti muhabbet. Anlaştık ama aşağıda adam daha triggerlamaya devam ediyor.
Ha, power trip yaşayan insanlara modluk vermemek lazım ya.
Triggerlamaya devam ediyor. Diyorum ki bırak tamam bitti muhabbet, cevap vermiyorum ama triggerlamaya devam ediyor adam.
Yani açmayalım mı diyorsun?
Tamam aç abi aç. Aç abi aç. Vallahi aç tamam. Ben a- affettim arkadaşım.
Ya ben bu arkadaşım bir daha böyle bir şey, böyle bir hata yapacağını zannetmiyorum. Kesinlikle.
Aç aç tamam yok aç aç. Aç.
Ya bir de arkadaşlar benim moderatör verdiğim insanların yani chatten böyle power trip yaşayan insanlara modluk vermek yani beni sorgulamak oluyor, anladın mı?
Yani abi ç- çok rahatsız edici.
Yaptığınız yanlış bir şey.
Hem
Esat S S G G yüz lira bağış yaptı.
Ha, açalım tamam.
Eski günleri yad edelim demiş. Esat çok teşekkür ederim abi. Cansın bir tanesin. Kıvanç yirmi üç ay, Karzı bir kırk yedi ay, Alkivan yirmi bir ay. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Kutay Wolf. Abi ettiğimi izleyip destek olur musun? Bakmaya çalışacağım kardeşim. Abi seni seviyorum. Yayın hayatında başarılar dilerim. Arkadaşım Uğur'a selam söyler misin? Uğur'a selamlar. Furkan teşekkür ederim. Açtım. Ee, wow nice knife. Tipi kötü ama hareketler şekil. LOL girersen amını sikerim Ferit.
Net bir konuşma olmuş.
Özür dilerim. Pişmanım. Bir daha toksiklik tövbe <laughs> demiş. iki bin on dokuzda.
Açtım. <coughs> Doktor Fortnite C D yayında. Delay koy böyle ağlayacaksan. Ortalık... Bak şimdi bak. Bak şimdi. Bak ben buna tilt olurum, anladın mı? Bak küfür müfür okey de. <coughs> Bu amına kodumun salağı ne demiş? Küfür falan yok. Bu üç kelimede ban yemişim. Bayağı oldu bir de. Bir seneyi geçiyor. Bitsin artık. Ya siktir git. Pezevenk özür de dilemiş, bir şey dememiş. Delay koy böyle ağlayacaksan demiş. Geri zekalı. Delay'i öyle tak diye koyabiliyorsun. Koyabilsem koyardım zaten amına koyayım. Ya bir boktan haberi yok. Bilgisi yok. Amcık amcık konuşmuş burada yani. Neye ağlayacaksın? Rage olurum tabii amına koyayım. Ghostlandım yani. Açmıyorum. yetmiş iki kill rekoru Ferit'in. V T C abim yetmiş bir kill rekorunu kırdı ve yetmiş üç kill aldı. Helal be. X large ne amına kodumun şişkosu. <laughs> Bunu kime dedi lan? Isaac banlamış sana.
Kesin Rauf abi falan demiştir ona.
Ta P U B G zaman iki bin on sekizde. Kaldırdım. İzlenmeleri falan öyle mi dedim lan, yayın ne zamana kadar? Ya amına koyayım. Sadece spoiler verdim. Ya siktir git o zaman. Salağa bak. Sanki hiçbir şey yapmadım. Spoiler vermişsin işte. Ee, Valorant hesabımı satıyorum, kullanılmamış. on beş K Valorant pointi var. Ha. Banlanacak bir sebebim olduğunu düşünmüyorum gözden. Abi hesap satışı yapıyorsun baba yani.
Hala düşünmüyorum diyormuş bir de ya.
Fiyat bile yazmış.
Ben senin banını kaldırmıyorum.
Abi.
Direkt ban sebebi Ghostlar. Bu ne amına koyayım? Bu ne abi? Ghostlar spamlısın Ghostlar. Merkez Mahallesi V I P halı saha. Spam yaptığın için özür dilerim. O anın heyecanıyla sözde trollük yapıyoruz. Bu nasıl bir troll oğlum? Neyse iki bin on dokuz kaldırdım.
Ghostlar spamlısın ghostlar.
Ya bak yarrak atmış. Kardeşim yazmış, amk yazmış bir de ya. Abi yıllar önce yedim, nasıl yediğimi bile hatırlamıyorum. Prime ile abone olacaktım ama banlı olduğum için olamadım, özür dilerim. Kaldırdım. Düştü ve Gundi ne amına koyayım Gandila hesap satılık. Abi sadece troll amaçlı yazmıştım. O zamanlar mimdi o yüzden. Ne oldu bırak?
Yani hangi chatte olursa olsun şu, şu çocuk ban yiyecek. Hangi chatte olursa olsun. Hesap satılık diye. Troll amaçlı böyle bir şey yazması imkansız.
O, ya hesap satılık muhabbeti bir aralar mimdi bu arada. Yani gayet yapabilir troll amaçlı.
dört ay önce miyim miydi? dört mü?
Lozart.
iki ay, iki ay önce.
Bu yayıncı lan.
Nasıl ya?
Kendi emotunu falan atmış. Bayağı yayıncı abi, baksana.
Açtım. Twitch'i yeni keşfettiğim zamanlar acaba küfür yazsam ne olur diye merak edip küfür etmiştim. <laughs> Banlanıyormuşuz. En ufak art niyetim olmadığı ne yazdığımı bile hatırlamıyorum. Abi gaza gelmiştim de aşağına yazdım. Malvıtıcım ban yedim, açarsan sevinirim. Oğlum ben bu arada yaptıkça hala yeni talepler geliyor.
E, zaten.
Zaten.
Valorant gir amına koyayım, boş yapma, anlayan anladı malvıtıcın. Abi gaza gelmiştim de aşağına yazdım malvıtıcım ban yedim, açarsan sevinirim. Yok abi açmayacağım. Özür de dilememiş. P E S iki on üç falan oynayan var mı ya? Oy ee, abone olun. Anladım. Ferit ne haber, nasıl gidiyor? <laughs> Ferit Yarramiye. Kankam herkes taşak geçtiği an ben de böyle yazdım. Ciddiye alındı sanırım. Sohbet geçmiş. Anladım abi. Görüşürüz. Ee, selam. Discord atmış. Yayınlışlıkla D C linkini attım. Kusura bakma. Olabilir. Ve uzun yıllar banlayayım sebebini hatırlamıyorum bile. Ergenken yaptığım bir salaklık olabilir yayınlar. Irkçılık yapma piç. Ferit Bey abicim on numara şey yazmışım ama ban yemişim. <laughs> Ya Gargaresi diye biri varmış. Sen tryhard oynarken oyunu baltalıyordu. Bundan dolayı yazmıştım. Ban yedim, kaldırırsan sevinirim. Teşekkürler. Ya Gargaresi benim arkadaşım. Böyle bir şey yapma bir daha abi, rica ediyorum. Ne olursa olsun. Büyük ihtimalle o anki olayıyla yazılmış bir yazı. Çünkü banlanalı iki seneye yakın olmuştu. Teşekkür ederim. otuz bir çektir. Bunu büyük ihtimal benim köpeğime Casper'a yazdı. Ben Casper'la oynarken.
Öyle bir şey yaptıysa
otuz bir çektir.
Yani doğru. Olabilir. Öyle bir şey. Bu bence kalsın ya böyle.
Ya olayı da bilmediğim için.
O anki olayla yazılmış bir yazı.
Ya iki bin on sekiz ama bir yandan da. O yüzden zaman aşımı diyelim. Suç zaman aşımına uğradı diyelim. Aldırdım. Ne haber lan amına kodumun Ferit'i. Aga bayağı uzun zaman oldu. Chat'e yazı yazmak istiyorum. Kendimi cezaevinde gibi hissediyorum. Af getirir misin?
Gülücük.
Yarrak. Webcam. Güzel ya, seyirci öttür. Uf seks. Kassa. Yani. Çok ikilemde kaldım bu çocuğa.
A- Yani iki yılda düzelememiş abi farkındaysan.
Evet.
Bak bu muhtemelen hiç düzelemeyecek.
Yıllar geçtikçe daha da kötü olmuş hatta.
<laughs>
Yok, açmadım bunu. Hakem Ferit'in köpeği galiba. En ufak on iki yaşında bir çocuğun yapabileceği bir harekete bile oy Ferit Karaka Ferit Karakaya mükemmel bir hareket diyor. Ne bu ya?
Halı saha yayını herhalde.
Halı saha. Umut tükenmiş gibi görünse de ikinci şans her zaman vardır. Sarajio. Güzel cümleler. Abi özür dilerim. Pişmanım. O zaman biraz rage geçirmişim. Hakem arkadaştan da özür dilerim. Seviliyorsun. Açtım.
<chuckles> Hakan'a özür dilerim.
Orospu çocuğu yazmış. Abi vallahi gerçekten ban atıyorlar mı diye bakmıştım. Özür dilerim. Seviliyorsun abicim.
<chuckles> Bizi test ediyor ya böyle adam.
Ama iki bin on yedi bu arada.
Yo yo tamam açısı tabii canım. A bir böyle de test etmezsin abi yani.
Nasıl bir test anlamadım amına koyayım. Abi you son of a bitch diye meme vardı. Ben de onu yapmak istedim. Çok başarılı olmadı sanki. Ban yedim. Kaldırır mısın? üç yıldır takip ediyorum. Böyle bir meme vardı bu arada. Çok da geçmemiş. iki bin yirmi. Kaçmamasın bok gibi. Cüneyt. Saldı oyuna geçecek. Bu ne be? Alan nasıl maç oldu? Hmm, Okey. Kaldırdım. Ee, Valorant'lı Smurf için P M. Herkes hesap satışı için yazarken ben de yazdım.